Başlayalım mı?
Merhaba.
<laughs> 1, 2, 3. <laughs> Heyecanlandım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza yeniden hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Bayağıdır yoktuk buralarda çünkü yoktuk yani, çekecek bir şey bulamadık. Ama bugün çok güzel bir video ile karşınızdayız.
Bugün ailemizin Japonya'dan aldığı hediyelik eşyaları size göstereceğiz.
JAPONYA'DAN gelenler videosu çekiyoruz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. Çünkü çok fazla eşyamız var. Videoya konulabilecek olan eşyaları, daha böyle ilginç olanları, denenebilecek olanları hep birlikte inceleyelim. O zaman iyi seyirler dileriz. Maçasız olmaz. Bu arada hiç maça tadı gelmiyor.
Ben hiç içmedim hayatımda.
O kadar çok süt reçeli koymuşum ki hiç maça tadı <laughs> gelmiyor.
Bilmediğim bir tadın tadını gelmediğini söylüyorsun.
Neyle başlayalım? En çok neyi merak ediyorum biliyor musun?
Neyi merak ediyorsun? Lütfen söyle.
<laughs> Şunu çok merak ediyorum. Dün gördüğüm andan beri bunu çok merak ediyorum ama hiçbir şey denemedik. Çünkü dedik ki videoda hep birlikte deneyelim. Bu bir salatalık turşusu cipsi.
Kokla önce.
Oy! <laughs> Çok keskin kokuyor.
Evet.
Al bir tane birlikte ısıralım. Bayağı keskin kokuyor.
Allah, korktum lan. Niye böyle korktum?
1, 2.
Bismillah. Dediğimden daha normal bir tat. Turşu tadı yok.
Bir garip dereotumsu tırak bir tat alıyorum.
Ama yani böyle mısır cipsi yapısında bir kıvam var. Böyle Cheetos yapısında bir kıvam var.
Bir tane daha tadabilir miyim?
Çok sert değil.
Şöyle bir yapısı var.
Kokusu kadar keskin bir tadı yok.
Çok hoşuma gitmedi. Kokusu çok daha kötü ama ben bunun çok güzel bir şey olacağına inanmıştım. Yanıldık. Elimizde iki tane böyle Kit Kat'ımız var. Bu maçalı, bu da lime'lı sanırım. Bununla başlayalım.
Tokyoshima limonu. Oha abi, arkadaşlar bakın.
<laughs> Tek tek paketlemişler.
Tek tek paketlemişler.
<laughs> Ay, çok güzel kokuyor.
Lime limon. Yeşil limon kokuyor.
Ay çok güzel. Dışındaki limon çok güzel. Enes'in yorumlarını dinliyoruz.
Bence turşudan daha ekşi bir tadı var ama daha güzel yani en azından ne olduğu belli olan bir tat.
Evet.
Limonlu çikolata yani. Beğendim ben. Çok tatlı, ekşi, güzel lezzet.
Ben de beğendim. Ben böyle limonlu cheesecake gibi falan dışı biraz.
Evet.
Güzel. Bir de maçalısını tadalım mı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Tamam.
<laughs> Peki.
<laughs> O zaman ne tadalım? İçecek tadalım.
<laughs> Ne bu?
Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü üstünde İngilizce herhangi bir şey yazmıyor.
Hiçbir şey yazmıyor.
Evet.
Yani her şey Japonca yazıyor.
Bir tane daha vardı dolapta. Onunla
Aa, yazıyormuş.
Japonca mı var? Nereden anladın?
Hayır. Yeşil çay içeceğiymiş.
Ha.
Yeşil çay yani. Ay çok kötü kokuyor bu arada.
Kötü kokuyor bu. Kötü kötü kokuyor bu ya.
Kötü kötü kokuyor.
Şu yüze bakın. Arkadaşlar sıra bende. Ben deniyorum. Bakalım nasıl olacak.
Ben de öyle söyleyeceğim. Çok kötü tadı. Kötü.
Yani yeşil çay zaten fazla lezzeti olan bir şey değil ki.
Yeşil çay bu kadar kötü bir şey değil. Bunun tadı
Ya eğer böyle diyet yaptıysanız zaten içmişsinizdir yeşil çay. Onun tadı nasıl şeyse onun soğuğu gibi. Ekstra bir şeker falan eklememişler. Tadı yok yani.
çok kötü.
Soğuk yeşil çay.
Hiç beğenmedim.
Mesela Lipton'un var yeşil çayı. Bu şekerli olduğu için o lezzetliydi. Ama bu değil ya. Bu bence diyet bir içecek bu arada.
Şey merak ediyorum yani. Japonlar gerçekten markete girip mesela bunu alıp içiyorlar mı? Eğer aranızda Japon varsa bize ulaşır mısınız? Bunu gerçekten içiyor musunuz?
Evet.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve bildirimleri kaçırmayı unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Konnichiwa, Oni-chan.
Onigiri.
Oha, onigiri.
Ben bir keresinde bunu burada denedim arkadaşlar. Hoşlanmadım. Pirincinin tadı çok kötüydü. Ama yani bu oradan geldi. Bunu bilmiyorum, ben güzel olacağına inanıyorum.
Ver mi? Ben de yorum yapmak istiyorum.
Elindeyken mi?
Evet.
Tamam.
Ben bugün bunu aynısından okula götürdüm. Okulun en havalı çocuğuydum. Herkes bana böyle sanki Mars'tan gelen bir şey yiyormuşum gibi baktı. Havam oldu o yüzden. Biraz o yüzden iyi hissettim.
Havalı çocuk. Önce buradan açacakmışız. Sonra buradan açacakmışız. En sonunda buradan açacakmışız. Böyle bir şey. Böyle.
Arkadaşlar çok lezzetli. Eğer sushi yediyseniz ondaki böyle ağzınızdaki tat neyse o aynısı geliyor.
Ben tam ton balığına ulaşamadım. Ama beğendim. Demiştim ya ben denedim diye. Çok kötüydü. Böyle pilavı lapa gibiydi. Ama bu çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Zaten bu onigiri hazır marketlerde satılan hani gündelik hemen markete giriye kafasında bir şey, o yüzden. Gayet güzel bir aperatif. Ton balığı, mayonez, hiç bir de pilav üstüne yosun, hiç böyle ne bileyim bize farklı şeyler ama aşırı lezzetliydi yani.
Ne tadalım? Şöyle bir Antep fıstıklı, dışı kaplama.
Dışı beyaz çikolata olması lazım değil mi?
Beyaz çikolata sanırım.
Şeye bakalım bir de. Ya biz dün başka bir şey de denedik aslında. Hani içindekilerle şu kapaktaki resimdekilerin aynı olduğu söyleniyor genelde bu Japon ürünlerinde. Onu deneyelim.
Deneyelim. Challenge.
<laughs> Çok güzel koktu bu arada.
Japon abur cubur challenge.
Ay çok güzel kokuyor bu.
Fıstık fıstık kokuyor.
Şöyle bir şey.
Evet, şahane.
Tadalım mı?
Tadalım arkadaşlar.
<laughs> Bunun kötü olma ihtimali yok. Antep fıstığı ve beyaz çikolata. Ama mesela ben daha böyle wow falan olmayı bekledim. Yani güzel.
Antep fıstığı var. Böyle üstünde çok ufak bir karamel var herhalde çikolatanın yapışması için. Beyaz çikolata var üstünde. Tadı güzel yani. Gerçekten çok tatlı bir tadı var. Ama ekstra bir şey yok.
Çok wow olmadım neden?
Yani onun yerine bu limonlu çikolata bence daha lezzetliydi. En azından farklı bir şeydi.
Bu çok lezzetli. Aynen.
İçeceği de tadıyoruz.
Bu güzel kokuyor. Biraz da sanki şeftali gibi mi kokuyor? Burnuma sürme.
Ananas var.
Ha, ananas ananas.
Şeftali var. Bunun kokuları geliyor. Bir elma var.
İçinde mesela bunların hiçbiri olmayabilir. Biz sallıyor da olabiliriz ama öyle bir kokusu var. Ay ben bunu içerim. Bu çok güzel. Böyle benim sevdiğim, ben karışık meyve sularını falan çok severim. Bu da çok güzel.
Bu meyve suyunun çok böyle ferah bir hali.
Ya bazı meyve suları çok fazla şey oluyor. Böyle tatlı tatlı, şeker şeker oluyor.
Çok tatlı tatlı değil. Böyle tam kıvamında. Suyu güzel, işte aroması güzel. Tam yerinde.
Aynen, çok su gibi de değil.
Evet.
Böyle aşırı tatlı da değil. Ay, ben çok beğendim. Ya ben burada olsa canım meyve suyu içmek isterse bunu içerim yani.
Ben bir yudum daha içerim mesela.
Ve son olarak
Arkadaşlar son olarak da KitKat'ın matchalı KitKat'ını <laughs> deniyoruz. En çok bunun için heyecanlıyım çünkü de hayatımda matchalı herhangi bir şey tüketmedim ve herhangi bir tat farkı olup olmayacağını bilmiyorum. O yüzden heyecanlıyım. Hadi deneyelim.
matcha'nın tadını da biliyorum. Yani şunu baz almayalım. Bunda matcha tadı gerçekten neredeyse hiç gelmiyordu. Ama matcha'nın tadını, kokusunu, şeyini biliyorum ve Japonya deyince aklıma gelenlerden biri de matchalı KitKat. Böyle değişik aromalı KitKat'lar çünkü çok fazla var. Ben seveceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum, öyle bir düşüncem var. Matcha kokmuyor. Dur böleyim. Küçüğünü Enes'e verdim. 1, 2, 3. Aa, matcha tadı geldi bu arada. Az geldi. Başta hiç gelmedi. Yedikçe daha çok geldi ama ben bunu beğendim.
Ben matcha'nın ne olduğunu bilmediğim için ben bir tat alamadım.
Gerçekten ben bilmiyorum, benim için normal bir çikolata geldi.
Ben aldım. Ama çok fazla gelmiyor yani. Hafif o böyle matcha'nın bir şey tadı vardır ya, böyle çay çayımsı böyle değişik bir tadı vardır ya. O çok hafif geliyor ama cidden çok hafif. Ben beğendim. Ben yerim.
Maçın ne olduğunu bilmediğim o çok bayağı Anadolu köylüsü gibi bir şey oldu.
Gözüm dağ başında soğuk varmış.
Tamam. Aa, puan vermedik hiçbirine.
Evet, puan vermedik.
O zaman puan verelim.
Hemen puan verelim. O zaman sırayla başlayalım.
En baştan başlıyoruz.
Ha, onunla başladık.
Ben bundan hoşlanmadım ya. Ben buna 4 veriyorum.
10 üzerinden eksi 3.
Ben bunu çok beğendim. Ben böyle limonlu şeyleri falan da severim. Bunu da çok beğendim. Buna ay. Ay. <laughs>
Hadi o bizim nasibimizmiş ya. Nasibimizmiş o bizim.
Evet, bu düştü, bir daha yiyeceğiz.
10 üzerinden sen kaç veriyorsun abla?
7,5 verebilirmişim gibi hissettim. Ya 8 verecektim ama sonra yo 8 vereceğim. 8 verdim gitti.
10 üzerinden 6 veriyorum. Çünkü bilmiyorum. Ben beğendim ama güzeldi.
Sonrasında 0. 0 0. Çok kötü.
Ben bir tadına bakmakta ısrarcıyım. 10 üzerinden 4.
Ne?
Evet, yeşil çay, ben çay severim zaten, çaycıyım. Bir de soğuk olması benim hoşuma gitti.
Buna -3 verdi, ona 4 verdi. Sen şaka gibisin. Ama bakın buna 9 veririm.
Ben tekrar bakmakta ısrarcıyım.
Buna ben de tekrar bakabilir miyim? Ay 9 ya. 10 bile olabilir, bilmiyorum, ben bunu çok beğendim.
10 üzerinden 6 veriyorum çünkü bana böyle hazır yapılmış meyve sularını anımsattı.
Puan olarak ne kadar farklıyız? Ben bol keseden gidiyorum. Enes çok kıt. Onigiri çok güzeldi.
Evet, onigiri'ye puan veriyorum. 10 üzerinden 7, 8. 8 veriyorum. Günlük hayatta yiyebileceğim şey.
Onigiri'ye 8 veririm. Çok hoşuma gitti. Ben çok beğendim. 6 falan belki.
Benim de fıstığa puanım 6. Yani evet, beyaz çikolata ve Antep fıstığından daha ne bekleyebilirdim ki? O yüzden yani beni etkileyen bir tat olmadı. O yüzden 6 veriyorum.
Evet, ben de etkilenmedim. Yani alıp yemem. <laughs> Bunu alıp yerim. <laughs> Ve maçalı KitKat. 7 veririm buna da.
Ben de buna 10 üzerinden 5 veriyorum. Benim için farklı bir şey yoktu bu çikolatada.
Evet, yemek kısmının sonuna geldik. Şimdi diğer kısımlara geçiyoruz. Geç bakalım mı?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Videoyu beğenip yorum atarsanız çok seviniriz. Hepsini teker teker okuyoruz. Fikirleriniz bizim için çok önemli.
Şimdi ne göstersek? O zaman ya şundan başlayalım mı?
Evet, burada duruyor. Ben koydum buraya.
Burada duruyor.
Mario. Mario'yu ufak bir spoiler aslında bizim için. Bizim için değil. Sizin için ufak bir spoiler.
Sizin için. <laughs>
Çünkü ileride ne geleceğini biraz böyle sinyal veriyor.
Ama ben bunu zaten adamın başına böyle koydum. Oturabiliyordu aslında. Rahat oturuyor. Yani o yüzden güzel bir peluş oyuncak olduğunu düşündüm.
O zaman ben göstereyim. Bunu görmüşsünüzdür belki, bilmiyorum ama bu Instax'ın yazıcıları. Bu telefondan olan fotoğrafları işte yazdırabiliyorsunuz. Böyle bir şey istiyordum açıkçası çünkü küçüklükten beri herkesin bir Instax hayali vardır aslında, kızların falan yani. Öyle bir era vardı. Sonrasında bunlar çıkmış ve bunlar bana çok mantıklı geldi. İki tane de böyle filmleri var. Hatta ben denemelik bir tane çıkarttım. Bu şekilde. Artık istediğim fotoğrafları böyle çıkartabiliyor olmak beni çok heyecanlandırıyor. Çok mutluyum. Bir diğer teknolojik eşyamızı aslında videonun başından beri görüyorsunuz. Yaka mikrofonlarımız.
Evet.
Sesi çok güzelleştirdiğini düşünüyorum. Birkaç böyle deneme kaydı aldık ve cidden çok iyiydi.
Arkadaşlar kanalı takip edenler bilir. Benim bir tane İzmir vlogum var. Orada kulaklığın böyle kendi mikrofonu vardı. Tüm video boyunca onu böyle ağzıma tutturuyordum. Bir elimde kamera, bir elimde onun mikrofonu. Böyle konuşmaya çalışıyordum. Şimdi çok rahatım. Yakama bunu koydum ve istediğim şekilde konuşabiliyorum. Bu çok rahat bir şeymiş. Teşekkürler.
Gerçekten öyle çünkü dışarıda video çekiyoruz ve dışarıda çok fazla ses var.
Evet.
Video çekiyoruz dediğim bundan <laughs> asırlar önce bir videomuz falan vardı.
Bir yıl önce falan.
Bunun olması işimize geldi. Ben zaten düzenli olarak Instagram'a da video çektiğim için kendi reklamımı yapayım burada. Şuradan beni takip edebilirsiniz. Orada da bu mikrofonu sıklıkla görebilirsiniz. Oyuncaklarla geldik.
Oyuncaklarla geldik.
Çok tatlı değil mi? Bunu odamda böyle çalışma masama koydum hemen. Arkadaşlar videonun açısı değişti büyük ihtimalle. Ben çok değişmiş gibi hissediyorum. Çünkü Enes kamerayı kaldırdı yerinden. Şikayetim bu kadar. Teşekkürler. Bu da benim oyuncağım.
Bakın detayları falan böyle. Bence aşırı kaliteli bu arada. Bu hepsi kutulu geldi bir de.
Evet, ben bunu kutusundan dayanamayıp hemen çıkarttım. Şimdi Enes oyuncaklarını göstermeye geçebilir. Ben burada oturup bekliyorum.
Evet, ben oyuncaklarımı göstereceğim. Evet, ben oyuncaklarımı göstereceğim.
Arkadaşlar yeniden açı değişmiş olabilir. <laughs> Çünkü Enes kamerayı yine düşürdü.
Bir de böyle bir şey var. Bunun kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Malzemesi bayağı kaliteli, o yüzden hoşuma gitti yani. Bir de böyle bir şey var. Bunun kutusunu da açmadım ama içinden ne çıkacağı zaten resimden belli oluyor. O yüzden hafta sonu açmayı düşünüyorum. Böyle bir şeyim var. Böyle bu oturan çocuk, Japon çocuk şeyi. Bunu size beraber açmak isterim.
A few moments later.
Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz bakalım. Acun Bey, büyük hissediyorum. Evet arkadaşlar, oyuncağımız çıktı. Böyle bir tipe sahip.
Ya çok tatlı.
Evet, çok tatlı. Bu bir müzik grubu olması lazım herhalde. Çünkü Jungwon yazıyor yanında. Kim olduğuna dair bir fikrimiz yok. Yorumlara yazın arkadaşlar kim olduğunu eğer bilen varsa. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hepsini okuyoruz. Devam ediyoruz.
Evet, videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İki kişi başladık videoya. Tek ben kapatıyorum şu anda. Yorum atmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.